Grade eight. Unit one. Friendship.
Sekizinci sınıf. Birinci ünite. Arkadaşlık.
In this unit we are going to learn new words in the friendship chapter, making a suggestion, accepting or refusing, preparing an invitation card, text, an order, a speech, at a restaurant, future intention, future plan.
Bu ünitede arkadaşlıkla ilgili yeni kelimeleri, bir öneride bulunmayı, öneriyi kabul etmeyi veya reddetmeyi, bir davetiye kartı veya metni hazırlamayı, lokantada bir sipariş vermeyi, konuşma yapmayı, gelecekle ilgili niyet, gelecekle ilgili plan ifade etmeyi öğreneceğiz.
Before starting friendship chapter, you should study new words.
Arkadaşlık ünitesine başlamadan önce yeni kelimeleri çalışmalısınız.
The best way to learn new words is to prepare flashcards with new words.
Yeni kelimeler öğrenmenin en iyi yolu, yeni kelimeler içeren bilgi kartları hazırlamaktır.
English words or phrases should be on one side of this card, and the Turkish meaning of these words or phrases on the other side.
Bu kartın bir yüzünde İngilizce kelime veya söz öbeği, diğer yüzünde bu kelime veya söz öbeğinin Türkçe anlamı yer almalıdır.
A flashcard sample is given below.
Aşağıda bir bilgi kartı örneği verilmiştir.
You can prepare these cards yourself, or you can easily download them from w w w dot kolay akademi dot com after purchasing the online English test book.
Bu kartları ister kendiniz hazırlayabilir, isterseniz online İngilizce test kitabını satın aldıktan sonra w w w nokta kolay akademi nokta com sitesinden kolayca indirebilirsiniz.
Here's explained how to purchase online English test book and how to download flashcards from w w w dot kolay akademi dot com site.
Çevrim içi İngilizce test kitabının nasıl satın alınacağı ve bilgi kartlarının w w w nokta kolay akademi nokta com sitesinden nasıl indirileceği aşağıda açıklanmıştır.
First, you should register in w w w dot kolay akademi dot com.
Öncelikle w w w nokta kolay akademi nokta com'a kayıt olmanız gerekmektedir.
Then, you should buy online English test book.
Sonra, çevrim içi İngilizce test kitabı satın almalısınız.
After that you can download flashcards as shown below.
Bundan sonra bilgi kartlarını aşağıda gösterildiği gibi indirebilirsiniz.
There are nine words on each page of the downloaded document, as it can be seen below.
Aşağıda görüleceği üzere indirilen dokümanın bir sayfasında dokuz tane kelime vardır.
There are English words on the first page, and the second page to be printed on the back of this page has Turkish meanings.
İlk sayfada İngilizce kelimeler bulunmakta olup bu sayfanın arka yüzüne basılacak olan ikinci sayfada Türkçe anlamları bulunmaktadır.
Considering these explanations, it is clear that nine flashcards will be get from each page.
Bu açıklamalar dikkate alındığında her sayfadan dokuz bilgi kartının alınacağı açıktır.
While printing, feed the paper into the printer, paying attention to the correct Turkish meanings on the back of the English words.
Çıktı alırken İngilizce kelimelerin arka yüzüne doğru Türkçe anlamların gelmesine dikkat ederek kağıtları yazıcıya besleyin.
You can now prepare your flashcards by cutting the printouts neatly with scissors.
Artık çıktıları düzgün şekilde makasla keserek bilgi kartlarınızı hazırlayabilirsiniz.
Some key words in friendship chapter.
Arkadaşlık ünitesindeki bazı anahtar kelimeler.
To play sports.
Bir spor türü yapmak.
To play games, video games, chess, et cetera.
Oyun oynamak, bilgisayar oyunları, satranç ve benzeri.
To play an instrument, especially musical instrument.
Bir alet çalmak, özellikle müzik aleti.
Examples.
Örnekler.
I like playing volleyball with my friends.
Arkadaşlarımla voleybol oynamayı seviyorum.
I would like to play chess.
Satranç oynamak isterim.
I don't play guitar.
Gitar çalmıyorum.
To have breakfast, lunch, dinner at a restaurant, at home.
Evde, bir lokantada kahvaltı yapmak, öğle yemeği yemek, akşam yemeği yemek.
To have a barbecue party, a picnic.
Barbekü partisi vermek, piknik yapmak.
To have something cold, hot.
Soğuk, sıcak bir şey almak.
Examples.
Örnekler.
I am going to have lunch at home.
Öğle yemeğini evde yiyeceğim.
We are having a picnic at the weekend.
Hafta sonu piknik yapıyoruz.
Would you like to have something cold, hot?
Soğuk, sıcak bir şey ister misin?
To watch a match.
Bir maçı izlemek.
To watch a comedy, a movie at the cinema.
Sinemada bir komedi, film izlemek.
To watch a clip.
Bir klip izlemek.
Examples.
Örnekler.
I like watching a football match with my buddy.
Arkadaşımla futbol maçı izlemeyi seviyorum.
We are watching a western tonight.
Bu gece bir kovboy filmi izliyoruz.
Do you watch any kind of clip?
Herhangi bir tür klip izler misiniz?
To go to a place or an exhibition.
Nokta nokta noktaya gitmek, bir yere veya bir sergiye.
To go doing an activity.
Bir faaliyet yapmaya gitmek.
To go for something.
Bir şey veya bir amaç için gitmek.
Examples.
Örnekler.
I go to book fairs.
Kitap fuarlarına giderim.
I go swimming every Sunday.
Her pazar yüzmeye giderim.
Tomorrow, I am going for a holiday.
Yarın tatile gidiyorum.
Some personality traits.
Bazı kişilik özellikleri.
These are positive personality traits.
Bunlar olumlu kişisel özelliklerdir.
These are negative personality traits.
Bunlar olumsuz kişisel özelliklerdir.